Faiz lobisine değil, emeklinin, çalışanın sofrasına aktar. Bugün bize dayatılan ekonomi reçetesi bellidir. Enflasyonu düşürmek adına üretimi boğ, halkı ez, emekliyi, çalışana düşük zam yap. TÜİK'e yanlış hesap yaptır. Bu İngiliz modeliymiş, Amerikan reçetesiymiş. IMF masallarını yeniden sahneye koyuyorlar. Ama biz bu filmi daha önce izledik. Kazanan hep tepedekiler oldu. Kaybedense millet, çalışanlar, emeklilerin ta kendisiydi. Reel ekonomi, gerçek refah. Halkın ihtiyaçlarını değil, rantı, israfı kıs. Oysa gerçekçi olalım, cesur olalım. Enflasyonla elbette mücadele edilsin. Ama yıkıp dökerek değil. Önce bu yangını halkın evinde değil, holdinglerin kârhanesinde söndürsünler. Onların kar hırslarının üzerine benzin değil, su döksünler. Yapısal reformlar elbet yapılmalı. Ama bu zaman alır. O zamana kadar halkı ezmeden, emeği koruyarak ilerlemek gerekir. Emekli maaşlarını, çalışan ücretlerini enflasyonun üzerinde artırarak piyasaya canlılık gelsin. Alım gücü artsın, vergiler daha çok toplansın, işsizlik azalsın. Ama üretimi kısmadan tabii. Tarlayı boş bırakmadan, tezgahı kapatmadan, sanayiciyi ürkütmeden. Üretim kısılırsa fiyatlar uçar gider. Fiyatlar üzerindeki spekülatif baskıyı ise kararlılıkla denetlensin. Devletin gücü orada kullanılsın. Sokakta protesto eden çalışana, emekliye değil. Tekelci yapılarla mücadele edilsin. Servet transferinin önüne geçilsin. Ekonomi sadece faiz lobilerinin değil, halkın sofrasına ekmek koyma sanatıdır. Krizi değil, umudu yöneteceğiz. Bu model sıcak para bağımlılığı değil, üretim, adalet ve alın teridir. Yolumuz budur. Emeklinin, çalışanın davası budur.
Faiz lobisi doyar, emekli sofraları boş. Emekli bekler, zam gelir boş geçer. Dolar akar varlıklının kasalarına, halk yanar içten. Biz sustukça yutarlar ekmeğimizi üç öğün birden.